İyi bir Elazığlı, çok değerli bir dostum, kardeşim Temir Ağa Demir. Şair kendisi, Bursa'da herkes tanır, Türkiye'de herkes tanır. Bursa'da ikamet ediyor. Sağ olsun Elazığ'a geldi. Mevlüt Gakgo Efendi alışverişini yaptı. Ama Elazığlılar olarak kafamıza takılan bir şey var. İsmin Temir Ağa. Yani bir Elazığ halk oyunlarıdır Temir Ağa ismi. Biz diyoruz ki neden ismin Büyük Ceviz, Üç Ayak, Çaydaşra değil de neden Temir Ağa? Bunu da bir öğrenebilir miyiz?
Niye pisik? Ya niye pisik değil?
<laughs> Eyvallah.
<laughs> O da olabilirdi.
Temir Ağa kardeş öğrenebilir miyiz abi?
Eyvallah.
Bu isim şeyi nereden geliyor hikayesi?
Temira, Mevlüt Gakko'nun da söylediği gibi Elazığ'a özgü bir isim zaten. Bir Elazığ ismi yani. Birden fazla da anlamı var. Temir aynı zamanda Göktürk kitabelerinde de geçiyor. Güçlü kuvvetli demir anlamına geliyor. Temir Ağa da işte hem bir halk oyunu hem verimli toprak parçası demek. Birden fazla anlamı olan bir isim. Tam aslında bizim yöresel Elazığ'a özgü isimlerden biri. Kız kardeşimin adı da Sarı Hatun mesela.
Sarı Hatun.
Sarı Hatun.
Maşallah.
Sarı Hatun da biraz daha bilindik. Harput'ta bir camimizin adı.
Evet.
Fatih Sultan Mehmet'i yetiştiren teyzesinin ismi Sarı Hatun. Ama Temir Ağa böyle Türkiye'de bir tane. Bunun avantajını yaşıyorum ara sıra.
Hey ya, yani çok farklı bir isim.
Evet evet, farklı bir isim.
Şimdi Elazığ özgü de bir isim. Bir de yıllar önce çok eskiye dayanıyor dostluğumuz. İlk tanıştığımızda sen dedin ki ismin Temir Ağa. Döndüm bana baktın az kaldı diyen ben de Nuri ama arkadaşlar Derlo değil.
Evet.
<laughs> Yani çünkü halk oyunlarında hakim biriyim. Yıllarca dernekte halk oyunları oynadım.
Aynen, aynen, aynen.
Temir Ağa ismini de çok severim. Yani o oyunu da çok severim.
Eyvallah.
Ondan dolayı da bir sempati zaten hemen kanımız ısındı.
Aynen öyle abi.
Yıllar önce dayanıyor arkadaşlar dostluğumuz.
Eyvallah.
Temir Ağa kardeşim mutlaka her yıl Elazığ'a gelir. Mevlüt Gakgo Efendi'ye gelir, alışverişini yapar. Abi kesene bereket.
Ne demek?
Allah yerini doldursun.
Emeğinize sağlık. Eyvallah.
Ayaklarına sağlık.
Bereketini gör.
Neler yaptın Elazığ? Gezebildin mi abi?
Gezdik, turladık. Elazığ'da kıymetli dostlarımız var.
Çok güzel.
İşte dün Kanal Fırat'taydık. Bu akşam saat 19'da Kanal 23'te bir programın canlı yayın konuğu olacağız.
Çok güzel.
Mevlüt Gakgo ile ilgili ben de bir iki şey söyleyeyim.
Eyvallah.
Böyle kendimize, birbirimize güzelleme yapmış gibi olmayalım ama bazen de böyle marifet iltifata tabidir diye bir cümle var.
Ha, buyur, buyur. Ya estağfurullah, buyur abi. Eyvallah.
Severim de onu. Doğru. Elazığ'ın yöresel ürünleri tabii Elazığ'ın birçok yerinde var. Ama bu fiyat performans dengesini, bu enflasyonla olan mücadeleyi gerçek ve somut bir şekilde görmek istiyorsanız Mevlüt Gakko'ya bir uğrayın.
Eyvallah.
Naneli ayranını bir için. Hoş bir adam, güzel bir adam. Ben seviyorum dediği gibi.
Eyvallah. Eyvallah.
Uzun yıllardır dostluğumuz devam ediyor. Böyle alışveriş de şart değil. Ara sıra bir uğrayın, bir çayını kahvesini için. Kıymetli bir sanatçı aslında. Biraz uzak duruyor ama tekrar inşallah tiyatroya, sanatın içerisinde de onu dahil etmek isteriz. Bu anlamda aslında sohbetimizin içinde de söyledim. Böyle spontan bir video, bir hazırlığı, bir ön konuşması olmayan bir video tahmin ettiğiniz üzere. Elazığ'daki yerel yöneticilerin bu manada Elazığ'ın kıymetlerine, Elazığ'ın değerlerine, Elazığ tanıtımını ön plana çıkaracak bazı isimlere biraz daha özenmesi, biraz daha onların gönlüne dokunması lazım. Levent Genç de onlardan bir tanesi. Mevlüt Gakko'ya uğrayın. Namık Kemal Okulu'nun arkasında, o anaokulunun oradan ambile bu tarafa doğru kendisi verir. Önüne düşersiniz zaten.
Eyvallah. Abi çok teşekkür ederiz.
Selamlar, sevgiler. Görüşmek üzere. Eyvallah.
Mevlüt Gakgo Efendi'den herkese selam olsun. Görüşmek üzere dostlar.